Siz desteklediniz mi hiç AK Parti'yi?
Ben hep destekledim.
Asgari ücretine geçinenlerdeniz, ayağımızı da yorganına göre uzatanlardan.
Getirebiliyor musunuz asgari ücreti?
Elhamdülillah.
Ya sen nasıl geçiniyorsun? Ben 1,5 milyar kira veriyorum.
Elhamdülillah. Biz ayağımıza yorgan... Biz kardeşim, hayır biz savunmuyoruz ki.
Neyi savunacağım? Neyi?
Devletimizin biz yanındayız.
Neyi Kimi savunacağım?
Hayır, biz devletin yanındayız.
Ya gavurumu savunacağım.
Ekmek parasını bulamayan
Ekmek çok hemşerim.
Ha, ben 54 yaşındayım.
de emekliyim.
Valla eşek gibi de çalışırım yerine göre.
Ben de emekliyim, çalışıyorum hala.
Bir ülke bir çocuk bezine mi kaldı yani? Bir çocuk bezine mi kaldı ya?
Sigara içme arkadaşım.
Hak, hukuk, adaleti öğren, ondan sonra elhamdülillah.
Senden öğrenecek değilim.
Tamam.
Senden öğrenecek değilim.
Bize soruldu.
Bak konuşurken dikkat et. Senden öğrenecek değilim.
Yok yok.
Sen kimsin de bana hak hukuk öğreteceksin? Oğlum kimsin sen?
Abi hayır.
He, kimsin de bana hak hukuk öğreteceksin?
Bak kardeşim, bize soruldu, biz cevap veriyoruz. Sana sen cevap
Atlama orada.
Abi, tamam,
O kadar, tamam.
Çünkü bir şey yok, kime bir şey.
Tamam abi.
Terbiyesizliğin gereği yok.
Emin Bey.
Benim yanımda ailem var, konuşuyorum.
Abi,
Sana bok yemek düşer.
Terbiyesizliği sen yapıyorsun.
Sen yapıyorsun.
Kurbana.
Sen gel. Gel abi gel. Gel.
Seni ağzını burnunu kırardım.
Abi. Abi lütfen. Lütfen. Lütfen.
Terbiyesizlik yapma. Sensin. Ne demek Demek olmasa bana
Yürü. Oy, yürü.
Lütfen abi gel gidelim. Gel gidelim yürü.
Sen olmasa pezevenk kullanmazsın.
Abi gidelim. Gidelim lütfen.
Yürü.
Abi rica ederim.
Soruldu, biz cevap veriyoruz.
Sakalı. Gün büyük suratına bakalım.
Ben bunun...
Neyini gördün abi?
He?
Sen kaç yaşındasın?
Ben mi? Ben 47 yaşındayım.
Sen Bülent Ecevit'in neyini gördün abi?
Ben Bülent Ecevit'i kötülemiyorum. Sen yanlış anlıyorsun.
Sen neyini gördün sen bana onu söyle.
Ben
Sen kulaktan durmak kelimeleri boş ver.
Senin yaşın kaç sen bana böyle?
Efendim ben 1973 doğumluyum ben.
Ben de 73.
Sen boş konuşuyorsun.
Sen dolu mu konuşuyorsun?
Evet, ben dolu konuşuyorum.
Sen dolu mu
Ama sen boş konuşuyorsun. Ecevit'ten bahsediyorsun. Ecevit'ten, Ecevit.
Sen kime yalakasın?
Efendim?
Sen bana. Sen kime
Yalaka mı? Ne yalaka? Yalakalık yapanın amına koyayım.
Düzgün konuşma, Cumhurbaşkanı sen burada.
Sen boş konuşuyorsun sen şimdi. Ne yalakalı? Ben burada biliyorum ben.
Neyi biliyorsun? Neyi?
Ben hepsini biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Önce araştıracaksın.
Neyi
anlat abi. Önce neyin olduğunu bileceksin. Ondan sonra konuşacaksın. Boş konuşmanın bir anlamı yok.
Ya git işine bak.
Sen boş konuşuyorsun.
Git millete yalakalık yap.
Kim? Yalakalığı sen yapıyorsun. Önce geleceğini bileceksin.
senin saçın Kadar ben siyasette kaldım, tamam mı? Ben 8 yıl Muhsin Yazıcıoğlu'na hizmet ettim, biliyor musun?
Bak,
canım yanıyor, canımı yakarsan canını yakarım
Benim canım yanmaz. Kimse benim canımı yakamaz, ben canını yakarım. Kimse benim canımı yakamaz. Ama sen boş konuşuyorsun.
Benim telefonu şimdi buradan aldırırım.
Kim aldırıyorsun? Hadi gel, bekliyorum, ben buradayım.
Belediye başkanı. Oy verdik sana, neredesin sen?
İmamoğlu ne yaptı ya? Her şey güzel olacak dedi. Ya birbirimize hasret kaldı. Bak ağzımızda maskelerle. Gitti bir Yasin okudu camide. Camiler kapandı abi. Böyle bir adam olmaz ya. Olmaz abi böyle bir şey ya.
Hemen sıfıra.
İş mi bulamıyorsun?
He?
İş mi bulamıyorsun?
İş değil, yemeğe ekmek bulamıyorum ben. Kara şeyde. Karı gidecek, sıkışmaya gidecek karı.
Sen memleketin gidişatından memnunsun.
Ya nesi var memleketin?
Yalaka seni.
Sen konuşabilirsin sen. Sen konuş. Geç konuş.
Parası yetiyor mu? Yalaka bak çiçek satıyorum. Yalaka.
Sen tam yalakasın. Yalaka. Sen yalakasın. Bol bol para alıyorsun. Ne Türkiye'nin nesi eksik? Ya CHP'li yalancılıktan başka bir şey yok bunlarda. Üçkağıtçı bunlar ya. Bunlarla başa çıkılır mı? Yalan yalan.
Bu zavallıları konuşturuyorsunuz. Yazık günah ya.
Sen tam manyaksın onun için.
Millet açlıktan kırılıyor. Hala böyle bunun gibiler.
5 milyon Suriyeli.
Sen gaza gelme. Sen bunların adamısın.
Kalmam.
Çıkar o boynundakini. Çıkar o boynundakini.
5 milyon Suriyeli.
Çıkar o boynundakini. Terbiyesizlik yapma. Hadi.
5 milyon.
Yürü.
İnsan
Bak yürü diyorum sana. Yürü git buradan.
Ya nereye gidelim?
Yürü git. Terbiyesizlik yapıyorsunuz. Bu boynundakini çıkar öyle konuş.
Ya böyle
terbiyesiz. Ben geçinemiyorum kardeşim. Bu adam hala diyor ki geçiniyoruz. Sen şimdi şaklabanlık yapıyorsun burada.
Hayır.
Şaklabanlık bu ne bu ne? Çıkarsana bunu.
Her şey Çalışırsan
şerefsizler. hepiniz. Allah belanızı versin hepiniz.
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündeminde hiçbir zorluk yok. Yalanları aktarmayın. Her şey güzel. Çalışana iş çok, ekmek de çok. Ne kadar yalancı şerefsiz varsa bunları da dinlemeyin.
Vatandaşın dediğini aktarmayalım mı yani?
Yalanları aktarmam. Vatandaş diyor ölüyor diye. Nereye ölüyorsun lan? Evde her evde 5 kişi var. 2'şer milyardan 10 milyarlık telefon var ya. Nereye ölüyorsun ya?
Ne amca sizden alalım.
Yüzünden belli.
Var mı senin?
Var.
Hani kaç Kaç araban var?
Yalan söyleme. 2 tane arabam var.
Senin.
Tabii.
İyisin o zaman.
Yattın o zaman sen kahvede çalışmadın, yattın işin yok. Nerede iş yok? Gitsin simit satsın, ayakkabı boyasın.
Ya niye simit satmıyor?
Niye? Niye satmıyor? Gururlu musun? Nereden geldik? Köyden gelmedin mi sen?
Seninki memur olsun, oturduğun yerden maaş alsın.
Konuşma. Ne? Çalışacaksın, okuyacaksın. Kahvede kumar oynayana para yok.
Kızılcahamamlı mısın hemşerim?
Gene deliyim ben.
Ha, gene deli belli oluyor.
Neden belli oluyor?
Belli oluyor, belli oluyor.
Nereden abi nokta atışı yaptın?
Fazla etmez abi. İç Anadolu'nun adamı Geredelidir, Çankırılıdır. İşi gücü yalakalıktır, güce tapmaktır, tamam mı?
Nerede yaşıyorsunuz normalde?
İskitlerde yaşıyorum abi. Allah'ın siktir ettiği yer her taraf.